Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Play Store'daki ücretli oyunları, uygulamaları nasıl ücretsiz indiririz bunu göstereceğim arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Şimdi Google'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya Aç Market 2020 indir yazıyoruz. Şurada birinci çıkana tıklıyoruz. Burada ücretsiz indir yazıyor. Buraya bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Free download'a tıklıyoruz bir kere de. Şimdi burada geldi arkadaşlar. Ben indirmiştim. Bir daha indirmeyeceğim. Buradan indireceksiniz arkadaşlar bu uygulamayı. Şimdi çıkalım. Dosyalara giriyoruz arkadaşlar. Şimdi uygulamamızı kuracağız arkadaşlar. Yükle diyelim. Evet, yüklendi şimdi uygulamamız. Şimdi Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Burada ücretli oyunlar. Ben Adalet Namında 2'yi indirmek istiyorum arkadaşlar. 6 lira 99 kuruşmuş. Geldi oyun. 3 noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Sağ üst köşede paylaşa tıklıyoruz. Burada indirdiğimiz uygulama yani Aç Market, buna tıklıyoruz. Uygulamamız açılıyor. Şimdi mağazada araya tıklıyoruz. Burada izin veriyoruz. Tamam diyoruz. İzin veriyoruz.
Şimdi gördüğünüz gibi Adalet Namında 2 oyunumuz buraya geldi. Şurada fotoğraflar falan da bir yüklensin. Gördüğünüz gibi geliyor yavaştan arkadaşlar. İşte şimdi oyun buraya geldi. Buradan ücretsiz bir şekilde indireceğiz arkadaşlar. Şurada indirme yeri var. Şurada ortada gördüğünüz gibi. Şuraya bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada ücretsiz indirmek için bize video izletecek arkadaşlar. Buraya bir kere tıklıyoruz. Biraz bekleteceğim sizi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Birazdan indirme başlayacak zaten. Gördüğünüz gibi indirme başladı arkadaşlar. Şurada bunu durduruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Adalet Namında 2 indiriliyor şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu indirilecek arkadaşlar. İndirilince istediğiniz gibi oyun ekrana gelecek. Orada istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Umarım işinize yaramıştır. Görüşmek üzere. Bay bay.